Hepinize selam arkadaşlar. Bugün iftar ezan okunana kadar bir chill aram oynayalım dedik. Samira geldi. Bakalım. Güzel oyun geçmişse bunu da atmışımdır. O zaman bunu izliyorsanız güzel bir oyundur. Hadi bakalım ya. Hızlı bitse de rahat rahat kazansak ya. Rakip takıma bakalım. Rakip takımında iki tane bitkinlik var. O birazcık yoracak. Ne yapıyor oğlum ya? Birazcık benim stilim Samira'da tahsilleri bitirdikten sonra başlıyor ya. Daha çok kill çalıyorum falan. Daha çok hoşuma gidiyor o sıralar. Bizde C C yok aslında, Samira o kadar iyi gelmeyecek ama bakalım yani. Korkmaya gerek yok. Yaparız bir şeyler. Bakalım. Hmm, bizim takımda Karma'nın olması güzel. Lissandra olması güzel. Trundle kötü. Ezreal kötü. Hocam. Morgana'nın olması bayağı kötü aslında. Benim direkt şeyimi engelliyor falan ama şuradan şöyle bir gir çık yaptım. Şuradan devam ediyorum. Bunu aldık, güzel. Buna devam. Devam. Şey birazcık bizim killleri koptular ama önemli değil. Güzel ya burası. Güzeldi. Güzel güzel. Böyle oynayacağız yani. Gir çık gir çık gir çık. Bu dalarsa trollemiş olur. Güzel. Şu büyük milyonu çalsam arada. Tak. Güzel. Yani dediğim gibi tahsiller bitene kadar birazcık bekleyeceğiz, dinleneceğiz. Tahsillerden sonra çok daha güçlü oluyoruz. Çünkü bitiriciliğimiz artıyor. O da Samira'nın istediği bir şey. Öyle çok da kasmaya gerek yok arkadaşlar. Chill bir aram yani. Kazansak da kaybetsek de önemli değil. Eğleneceğimiz bir maçtır büyük ihtimal. Ama killer ah be. Normalde orada eyle çıkmayı planlıyordum da bir tık sıkıntılar yaşadık. Bence okey ama killer bende kalsa daha tatlı olacak yani. Şu an tahsilleri bitirmiştim yani. Bir iki kill daha bende olsaydı ama önemli değil. Yanlış anlamayın yani. Trundle'ın kill alması bir işimize yaramayacak. Ondan istiyorum yani. O kill almasa da olur yani. Karma alsın mesela. O adam support işimize yarar. Support mu kasacak? Yok, A P kasacak ama kalkan altar arada yani. Bizim işimize yarar. Tamam, şöyle killleri ben alayım. Tahsildar aldım. İşte tahsildar demiş. Karasat aldım. Çünkü tek atmaya oynayacağım. Ebedi'yi falan bitireceğiz ikinci item. Çok hızlı snowball olmaya çalışacağız. Yani hasar odaklı gideceğiz. Tek atacağız. Hemen snowball'dan oyunu bitireceğiz. Çok düşünmeye gerek yok yani. Olay ne alalım? Olabildiğince de minyon çekelim yani. Fayda var. Ya sıkıntı şurada, net bir C C yok atıyorum. Leona falan. Bir Trundle E'si var galiba. Sadece C C. Lissandra'nın W C C sayılıyor mu bilmiyorum. Büyük ihtimal sayılmıyordur. Yerini sabitleme sonuçta. Onun dışında hani birinin engage atmasını beklemeyeceğiz. Daha çok stack biriktirip alacağız. Hmm.
Hmm, bakalım bakalım bakalım. Bu Ekko atlar. Bundan da biliyor. Böyle şu büyük milyonu alalım. Aa, Lissandra'nın W'su şey atıyormuş. O güzel. Ben ulti attı. Aslında burayı oynayabilirdik de bizde engage başlatacak bir Lissandra var yani. Lissandra'ya bağlıyız birazcık. Aslında şu an manaları falan da yokken bir stack bulsam dalacağım da neyse. Acele etmeye gerek yok. Şurada sen ne var? Hmm. Canınız full anasını satayım. Niye aldınız ya? Daha önemli bir anda kullanırdık. Ah lan. Minyonu vuramadım. Şunu alalım. Vurduk. Oğlum ne biçim bir hasarın var senin. A P kasmış. Oğlum Çorki A D değil mi? Ne işi var A P'li? Hmm. Abi bir şey. Abi bir saniye. <laughs> Orada ya şu canlara bak ya. Tahsillerim olsa mesela orayı hep almıştım. Kilimi niye çaldınız arkadaşlar? Abi işte sıkıntı burada. Böyle bir engage başlatacak bir karakter olunca direkt stackleyip dalabiliyorsun içeriye de. Normal böyle sen sana kalmışsa iş böyle bir iki yük kalıyor orada. O da çok zor stackleniyor. Karmaya iyi kill alsın dedik. Gitti bütün killleri aldı ya. Neyse önemli değil. Şu an güçlüyüz yani. Hasarımız fazla güçlü. Kodumuzu oturturuz. Ama şu an agresif oynamayacağız. Rakip takımda bir tank bu var. Geri kalan hepsi kırılgan. O yüzden çok rahat tekleyecekler. Bu güzel bir şey. Aha, arkadaş ölmüş olabilir. Ama direkt. Aa, güzel shutdown aldım. Ya dedim. Bu ne kadar hızlı biterse benim için o kadar iyi. Hasar odaklı gideceğim. Tek atmayı oynayacağım. Hı. Çizme almıyoruz arkadaşlar. Bir tane sihirdar pabuçlar alıyorsun. Yeter. Mübarek. Hmm. Oraya girerdik de oraya aslında giresim var da bitkinlik falan yiyeceğim bir yerden, anlatabiliyor muyum? Hasarım bir azalacak. O istediğim şeyi yapamayacağım. O yüzden bitkinliği falan mesela içeri Lissandra atlayacak. O tutacak bitkinliği. Adam öldü, bilseydim W atardım ya. Okey. Hmm. Bir dalsın ya. Oğlum ne biçim bir hasarın var senin. Can alsak mı? Hadi alalım.
Ya hiç canımı yenilemedi bu bok ya. Şu Çorki çok şey ya. Tutuyor bizi. Güzel bir shutdown daha iyi. Ekko'dan iyi beslendik ya. Ebedi de bitti. Ben bir base'de bu oyunu bitiririm ya. Bir de bir vampir alsa, bir kan susamış, bir can çalmamızda taktik mi? Tamam. Lissandra hadi dive at. Ben sana güveniyorum. Aa. Ya onların girmesini bekleyeceğiz. Baitleyeceğiz. Benden uzak dur oğlum. Aa, mouse kaybettim. Üü. Son anda flash attı, kurtardı. Oh, kurtaramadım. Bana dönmesin. Güzel. Okey. Bizim takım iyiymiş. Vursak mı ya? Bir can alalım. Ya da şey yapalım. Şöyle. Oğlum vurmayın ya. Ben çok yani bitirme taraftar değilim. Biraz eğlenelim ya. Şimdi Ekko pent atacak. Bana vurma. İbne. Neyse. Kanıtsamış ya da direkt bu da bu da alabilir aslında. Bu da kalkan veriyor. Bizim işimizi bir ani tek yememizi engelleyebilir. Bunu alalım ya. Oo. Ben itemimi buldum. Çünkü karasat almışız. Bunu denememiz gerekiyor. Bakalım güzel olacak mı? İlk defa alıyorum. Bu item gerçekten güzel eşya. Ama aramda çok olabilir mi onu düşünüyorum. Çünkü çok öleceğiz. Ama çok da kill alacağız ya. Çok mu ileri atladım? Neyse hadi dalın da bir keseyim hepsini, penta atayım ya. Ya denk gelirsem iki üç tane rahat penta çıkartıyorum genelde Samira'da ama bayağıdır da oynamadım. LoL'ü şu aralar saldım. Arada oynuyorum artık. Ne darladı bizi Çorki ya. Hep bir şey atıyor. Bir de vuruyor da yani. Hasarı da tatlı yani. Az buz değil. Horozumuzu besleyelim. Belki atalım beslerler, patlayacak gibi.
Kimi çeliği seçer, kimi kurşunu. Bana ikisi de olur.
Adam öldü ama. Ha? Aman aman. Çok kötü. Hocam bizi bir sal. Yalandan kill aldık da. Aman ha. Aman Allah'ım. Orada yoktan yere dirildik ben. Ben orada şey planlamıştım ya. Şeyi öldürürüm. İkisini öldürürüm. Göt kadar canları vardı ama işte istediğimiz her şey gerçekleşmez bazen hayat. Günün sözü olsun efendim. Bir şey yapamadık ya. Bir de şu an götüm titredi. Camı kapatmaya da üşeniyorum. Ne biçim rüzgar esti mübarek ya.
Maç başa baş gidiyor gibi gözüküyor ama biz çok rahat alacakmışız gibi hissediyorum ya. Rakip takımın engage'ine bağlı gerçi. Corki ile Jarvan bir engage'de mesela Corki'nin paketiyle Jarvan'ın ultisi birleşse biz hiçbir şey yapamayız. Yani bakarız sadece, ölümümüzü izleriz. Onun dışında şey yok yani. Başka böyle güzel bir düşün. Aa, bu da olabilir aslında.
Hayat Ya kurşunu atarsın ya da buradan gidersin.
Öldü o. Mesela.
Daha güzel ölüm yok.
Mesela bundan bahsediyorum. Pozisyonun geldiği an tek diyeceğim. Orada bir de exhaust falan yedik. Ona rağmen güzel girdik. Şunu alayım ya. Can lazım. Ya bu Senna, Samira, Senna, Morgana, Corki. Ya ben bunları yakaladığım an genel olarak cevapları yok fazla.
Da hayatta kalamaz.
O yüzden onları yakaladığım gibi indirebiliyorum yani. Gene killerde çok kill alamıyoruz falan dedik ama işte tahsilleri bitirince çok rahat killer kalıyor bizde yani. Bir de beş gold mu yirmi beş gold mu ne fazladan veriyor galiba. yirmi beş altın fazladan kazandırıyor yani. İçeri atlama da kardeşim. Oğlum ben öldüm ya. Alalım mı? Alalım. Denemekten fayda gelmez. Zarar gelmez. Tek kılıç tabii ya. Vampir sahibi çekemedim ya. Ulti atınca lifesteal atamıyoruz. Ben buraya gelirsem bitkinlikleri falan da yok. Hepsini keserim. Çok iddialıyım. Ama iddiamı destekleyeceğim arkadaşlar. Bu arada altınımız üç yüz otuz üç. Heh, bu da güzel bir şey. İftara da kaldı yirmi beş dakika. Maç on dakikaya bitse on beş dakika güzel. Tek ben doğuyorum. Direkt işlerine flash atsam mı ya? Ama Jarvan'ın bir C C yiyince falan bütün her şey kaçacak ya. O kötü olacak. Ah, yemedim onu, çok mutluyum. Pıt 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 pıt. Oğlum bir çıkayım ya. Onu alayım. Ya. Bak şimdiden on üç gold kazandık. on üç A D kazandık. Aa, bu nerf on beş değil mi? Aa, burada bunu şey yapmışlar.
Bizimkiler bir düzen kur deyip duruyor.
Nerflemişler. Gerçi mantıklı olan o ya.
Hiç bana göre değil.
Güzel. Dediğim gibi arkadaşlar. Aa, ne yapıyorsun lan deli? O da öldü. Oğlum öldük aman ha. Vurma. Alessandra'nın bu soydu. Aman ha. Tamam, bana gelmedi. Anam. Yeterince hızlı dönemedik ya. Bitkinlik yedik ona gene burada bir tane ama. Aslında o zaman çok nerflüymüş ya. Gerçi on dört saldırı gücü kaçta başlattı ki?
Oğlum bunun özelliği bu kadar basit değil ya. Hah, on artı. Tamam. İyi, Kanoslamış da bitti. Kanoslamış'tan sonra Dominik yani. Klasik Samira böyle ötesi yok. Ama Morgana'nın C C'sine hiç şey yapamam, cevabımız olmayacak ya. O biraz sıkıntı. Ama o zaten hani ne kadar sıvışma alabilirsin ya. Bunu alsam mı kurtaracaksın? Tamam, şu an güçlüyüz. Aslında şöyle olması daha tatlı. Atıyorum Jarvan içeri atlayacak. Ben öldüreceğim onu. Çok iyi var burada ya. Amına ana uğradınız. Fena girdiler diyebilir miyiz? bir A P, iki A P, üç A P, iki A D. Oy, acı güzel tek yedik ha. Vallahi ustam ne diyorsun ya? O kafamıza koydu yemin ediyorum. Bunlarla tek atar tabii ya. Benim aslında planım orada penta atmaktı ya. Skor başa baş da kaybediyoruz galiba ya. Ben size dedim arkadaşlar, Trundle olduğu maçı kazanamayacağız. Bunu her türlü atarım gene ya. Güzel oyun geçti. Ben size eğlendim.
Bu da bir şey mi? Biz neler gördük?
Dikkatli olursak falan ben tek fight oyunu bitirebilirim ama oyunu bitirmek çok istemiyorum yani. Oynayalım, eğlenelim yani. Lissandra'nın engage'ine bağlı birazcık. Ya Jarvan ya Lissandra. İkisi de iyi engage atarsa, hangi takım atarsa o kazanacak birazcık. Konuşmuş özelliği neydi? yirmi A D bir. Aslında bak full canlı böyle engage patlatacaksın. Güzel. Ekko'dan kaçalım ya. Bir Malmortius alabilirim dördüncü eşya. Full sonuncu eşya çünkü çok şeyler. Tanklar. Ya Domini'ye girmeyebiliriz yani. Sonuçta çok da bir tank yok rakipte ya.
Sevdiğim bana çok kötü
Oğlum öldük anam ya.
Kendi kaybı.
Bir tane vurunca da yamultuyor direkt. Burada Lissandra'ya bağlıyız ya. O girmediği sürece de adamlar fight girmediği sürece zor kazanırız. Can alalım. Alalım.
İmparatorluk gücü önemsiyor, ben de tarzımı.
Tatlı. Ah be abi. Karma'ya onu da atacağım. Çok tatlı bir hareket yap. Onu yesek büyük ihtimalle canımızın bayağısı gidecek, ondan bastı. Burada can fullemeye çalışıyorum. Kral çağır. Güzel girdi ama biz çok gerideyiz ya. Ben yine yavaş oynayacağım buraya çünkü tek yiyebilirim. Jarvan'dan stack kasacağım. Bir.
Başka
Ah böyle. Yani bunu yapmaya çalışıyorduk. Ah be abi. Morgan erken doğan penta time. Erken doğarsa keserim bu arada. Tek atarım.
Her kızın içinde bir kraliçe
Şey almamış. Yani işte kolaydı ya. <laughs> Oğlum öldük ya. Hadi seni öldüreyim. Bilerek ölmeye girdim zaten. Belki öldürsem penta atardık. Burada Malmortius çekmek mantıklı mı diye düşünüyorum şimdi. Ekko'dan tek yemek istemiyorum ama şimdi. Gerçi bence Malmortius mantıklı olacak. Neden biliyor musunuz? Şimdi adını siz koyun. Ya bu adam vuracak, tamam mı? Bu çok bu bu da vuracak gerçi ya. Ama Malmortius da şart. Bu adam çok vuruyor uzaktan bunlar. üç A B var neredeyse. üçü de hasar gitmiş. Baksana şunlar. Tek atar bunlar. Çizmeyi zırh yapalım diyeceğim de çizmeyi zırh yapamam ya. Sıvışma lazım. Hatta çizmeyi bekleyelim birazcık. Troll olacak ama yapacak bir şey yok.
Rahatın fazlası.
Oraya ben gitsem de tutamayız zaten oraya ya. Güzel baitledi. Abi gelmem lazım. Oraya atlanır mı şu an? Helal lan. Keşke atlasaymışım ya. Şu kaç yük oldu? yirmi.
Tabancayla pirinç, baklavayla şerbet gibi.
Yani. Belki ileride satar Dominik'e döndürürüm onu ya. Yani bir Dominik etmeyecek yani, anlatabiliyor muyum? Çünkü nerflüymüş ya. Canımız ne kadar fullse. Oğlum ne bir şey mi? Nasıl ölmedim ya?
En heyecanlı mesele ölüm kalım.
Abi.
Daha güzel ölüm yok.
Ben de almayacağım. Orada kötü oynadık buraya bu arada ya. Oha. Ben ne biçim vurdum be abi. Sen de çok vuruyor da ben tek atarım ona ya. M R'ı falan da yok.
Parayla bir iki silah alınır.
M R ne alaka ya?
Heyecanla.
Hiçbiriniz de bir şey demiyorsunuz arkadaşlar ya. Ben sizi deniyorum. Bu da karma mı? Karma nasıl bir engage atmayı planlıyorsun kardeşim? Üf. on sekiz level olalım. Güzel. Vuralım kafamı. Gerçi Trundle'a bıraksak daha iyi. Acan yenilsin.
Karizmayı tavında döveriz.
Şu an sen birazcık fazla vurdu orada.
Müziğe kulak ver.
Baksana oğlum. Şunu pingleyelim de buna bir girmeye çalışsınlar. Şöyle bir tane iki tane de yük tatlı oldum. Anam onu yemeyeyim. Onu yediğim an öldük. Onu yiyen ölüyor çünkü. Güzel. Kötü. Lissandra girmedi alemde. on sekizde olduk. Ya aslında bir güzel engage alırım da bitkinlik yiyeceğim kafama. Ondan korkuyorum ya. Bitkinlik yediğimiz anda direkt patatesiz, anlatabiliyor muyum? Hmm. Güzel. Ezreal aslında güzel dürtür ya. Şu an güçlü de yani.
Güzel ve çirkin. Bizde ikisi de var.
Tamam. Penta. <laughs> Okey. Ben size dedim ama penta yatarım. Bu arada tek başıma attım. Yani rakip takım hiçbir şey yapmadı. <laughs> Güzel ya. Güzel oyun geçti. Hasarımız çok fazla arkadaşlar ya. beş yüz A D'ye falan çıktı. Anlatabiliyor muyum? Hani çizmeyi falan satsam. Bitirmeyi oynasak mı? Ben olabilir. Ya ben hevesimi <laughs> aldım şey yani. Bitirebilirim yani. Güzel oyun geçti çünkü. Bizim takım bitirecek gibi ya. Çünkü hani çok eğlenmediler. Ama ben bir son savaş daha isterim yani. O yüzden bitirmeyeceğim. Yani bizim takım da istiyor, güzel. Şimdi çok dikkat çektik üzerimize. Büyük ihtimal Jarvan bize girecek. O yüzden biraz durmamız lazım, anlatabiliyor muyum? Flash'ım da yok. Hani yediğim gibi ölürüm direkt engage. Güzel dürttü. Burada Lissandra'ya bakacağız. Flash falan da var. Oh. Ah. Arkadaşlar tek ben değilim diye düşünüyorum. <laughs> Galiba maçı kaybettik. Yok ya, şey direkt hepsini keser yani. Tamam. Mun ulan helal lan sana. Gerçi bu adam da nasıl bir ultiymiş. Hiçbir şey yapamaz Jarvan ona ya. Şimdi bunu alacağım da hiç koşamayacağız o zaman ya. Aslında ben yoğumu alsam daha iyi değil mi ya? Gerçi yoğumu değil ya. Şey alalım. Ee, bunu alalım. Böyle yapalım. Hadi oğlum vur. Tükür, ısır. Çok yavaş koşuyoruz ama karma falan. Orada direkt iki kişiyi anında yok ettim W Q ile. O yüzden çok güçlüyüm. Şu an mesela şu yükler de gelecek. Ya beş yüz altı yüz A D'ye yakın bir A D'm var ama koşamıyorum yani. Şu...
Yükselmişlerin peşinden gidenler yuvamı
Gerçi bunu aldık biz ama biz direkt engage atmamız gerekiyor ya o zaman. Tek yedi. <laughs> Tutsam girerim bu arada. Tutsaydı girerdim. Hı. Hareket edemiyorum. Neyse otuz beş saniye bekleyeceğiz. Auto flash'e girince gireriz. Oh fazla vuruyor. Aha güzel oldu aslında. otuz A D aldık direkt. Oğlum şu an fazla güçlüyüz.
Kusurum var, o da vicdan.
Ben şu an şu ikisini bekleyeceğim ya. Kartopu. Başka türlü zaten içeri giremem ya. Flash'ım falan da gelecek. Yani ben bir penta daha çıkarım. Bu arada skorumuz otuz bir. Dikkatinizi çekelim. Komik değil. Hmm. Takımda elli üç kölü var. kırk beşine direkt bizden yani.
Bana ikisi de olur.
Oha Ekko. Güzel. Ultisinin olmaması iyi. Ekko'nun. Buraya girmek istiyorum bu arada ama o kör dalmak da istemiyorum.
Bilsem Dominik alırdım da. Daha çok şey. Onu niye yedim ya? Ben kırk saniye daha bekleyeceğim ya. Bu arada dalıp oynayalım bence. Direkt tek atarız çıkarız gibime geliyor. Ölsün lan, öldür. Hmm. Ekkoları yokken bence dalalım direkt ya.
Fethetmeye geldim.
Aa, Jarvanso sıkıntı yaratabilir. Aa. Hocam burası tehlikeli gibi hissettim ha. Çünkü Ekko şey paket aldım. Ya bir anda oyunu kaybedebiliriz yani.
Ya kurşunu atarsın ya da bu.
Karma çabuk gel. <laughs> Lazımsın. Hadi bakayım ya. Bir dalalım. Bir aksiyon olsun ya. Hiddet karışımım bitti. Şey süresi de doldu anasını satayım. Bak gene geri geldi bu. Yarım saattir bekliyoruz ya. Çok fazla vuruyor Q.
Uslu usta hayatta
Yapma. Hı. Oğlum o meteoruna sen iyiyim de kalkanım gitmesin. Anlatabiliyor muyum kardeşim ya? Ya. Şurada yarım kalan canımızı tamamlayalım. Girmesi kötü. Derken bu ne biçim hasar anam koyayım. Beyler bitti oyun. <laughs> Oha abicim ya. Ne diyorsun be? Benim kafama koydular. Ben bizim Ezreal'ın o kadar iyi olduğunu düşünmüyorum da. Bu ne biçim hasar ya? Biz hafife mi almışız bunları? Öleceksin oğlum. on beş saniye tut bakayım, geliyorum. Al. Geliyorum ya. Tamam bitirelim. Oğlum bu arada Jarvan gizliden bitirebilir ama dur. Bitmiyor da. Hadi bitirelim. Tamam bitti ya. Koş. Isır. <laughs> Koş koş.
Kucağıma ağaç dikerim ocağa.
Yok ya bitmedi ama ben bunları keserim.
Biraz atış talimi yapayım.
Oo. Aa. Aa. Niye öyle oldu? Ben öyle planlamamıştım. Benim aslında planım böyle değildi arkadaşlar. <laughs> Ya bitti oyun. Lysander hadi backdoor yap. Hadi oğlum, ben sana güveniyorum kardeşim. Sende o potansiyel var. Ben bunu satıyorum. Dominik alıyorum. Çünkü zaten sanki çok şey değişecek hayatımızda. Ben güzel şeyler <laughs> yapıyorum ki. Şey yapalım. Bunun yerine de İtikat Rider'ı alalım. Çünkü neden olmasın? Lan ben on iki saniyeye geliyorum ha. Helal lan sana. Sen ne taşaklı adamsın ya. Ama o adam çok vuruyor ya. Geliyorum. Okey. Okey. Oha. O adam bitirir oyunu ya. Neyse. Çok önemli değil ya. Güzel oyun. Hmm. Neyse güzel oyundu ya. Bence eğlenceli oyundu. Birazcık daha eğlenceli olabilirdi. Yani iki takımdaki oyuncular daha böyle istekli olsalar daha çok eğlenebilirdik ama bence gene de güzel tatlı bir oyun. Öylesine atacağım zaten. Maksat video atalım. Kime verelim? Ali İslam'dır. Sen hak ettin. O S olmuşuz ya. Güzel. Esar'ı hasara bakalım. Gayet yeterli ki bizim takımda da hasar vuran yokmuş ya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bye.